Şöyle.
Bölgesi ilan edilip o şekilde yapılıyor.
İYİ Partili İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Ümit Özlale, Küçük Menderes'te bir dizi ziyaretlerde bulundu. iki bin yirmi dört yerel seçim çalışmalarına hız kesmeden devam eden İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Özlale, Küçük Menderes Havzası'ndaki ilçeleri ziyaret etti. İlk gün Tire ve Ödemiş'te ilçe başkanlıklarını ve esnaf ziyaretinde bulunan Özlale, ikinci gün Bayındır, Kiraz ve Beydağ'da ziyaretlerde bulundu. Beydağ ziyaretinde ilk olarak ilçe başkanı Yasin Kırmızı ve partililerle buluşan Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ümit Özlale, daha sonrasında Muhtarlar Derneği'nde muhtarlarla buluşup sorunları dinledi. Muhtarlar Derneği ziyareti sonrasında açıklamalarda bulunan İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Ümit Özlale şunları söyledi.
İki gündür biz Küçük Menderes Havzası'ndaki ilçelerimizi ziyaret ediyoruz. Orada e, pazara gidiyoruz, oranın problemlerini dinliyoruz ve notlarımızı alıp mevcut çözümlerimizi oradaki e, insanlara, e, bugün Kiraz ve Beydağ'ına anlattık. Bugün üç tane ilçe vardı. Sabahtan Bayındır'a gittik, daha sonra Kiraz, şimdi Beydağ'a dolaşacağız. Çok verimli geçti. Daha önceden tespit ettiğimiz sorunları zaten burada yerinde gördük. Ondan sonra çözüm önerilerimizi anlattık. Çok da ilgi gördü. Dolayısıyla daha sık geleceğiz buraya. Ben biliyorsunuz birinci bölge milletvekili olduğum için buraya daha önceden seçim çalışması sürecinde gelememiştim. Ama artık bütün İzmir'in Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olduğum için bu havzaya çok daha sık geleceğim.